Merhaba. Profesyonel güreşe giriş 101. Profesyonel güreş kurguya dayalı bir spor. Hatta WWE tarafına bakarsanız spor eğlence işi, tamam mı? Arkadaşlar, bu bir gösteri. <laughs> Oğlum böyle girmek de çok saçma oldu ya. Ama öyle şimdi yani, anladın mı? Şimdi size bir şey göstereceğim. Geçenlerde NXT'de olan Bron Breakker'ın, heel Bron Breakker benim hoşuma gidiyor, tamam mı? <laughs> Von Wagner'e saldırdığı olaylar. Ya oralarda bir şeyler yaşandı. Tamam, şimdi size de göstereceğim. Telif yemeden böyle kısa kısa. Göstereceğim ve insanlar paniklemiş, tamam mı? Abi ay falan böyle yani arkadaşlar, profesyonel güreşin kurgusal bir şey olduğunu bilmeyenler var mı aramızda? Vardır hani, ama onlar benim genelde YouTube short videolarıma gelip şey yazıyorlar. Bunun gerçek olmadığını bilmeyen varsa söyleyeyim falan böyle. Ya, abi artık bunları duymak gerçekten istemiyorum. Gelin size olaydan bahsedeyim. Şimdi haber bu zaten. İşte ya geçen NXT'de, tamam mı? Salı gecesi NXT'de böyle bir şey yaşandı. Wagner'e saldırdı böyle sandalye mandalye. En sonunda da göstereceğim zaten size şimdi. Wagner'e böyle dayadı şeye Bron Breakker. Steel, çelik basamaklarını oraya dayadı. En sonunda işte üstüne geldi, çelik basamağı aldı, böyle tak diye vurdu kafasına, tamam mı? Ondan sonra işte arka alanda görüntüler bilmem ne, aman işte giderken kanlar içerisinde falan böyle. İnsanlar bayağı bir gerilmişler, tamam mı? Abi oğlum adamın kafası kanadı, gerçekten vurdu falan. Şu gerçekten yaptı muhabbeti beni zaten ayar ediyor. Yani gelin size önce bir izleteyim mevzuları. Bir tık kısacağım şeyi. Yani telif yemeyelim diye olayları görün en azından. Buradan bilmeyenler varsa. Bakın burada kaldırıyor. Önce bir etrafına bakıyor. Tamam mı? Kamera zaten yukarı kayıyor. Ya bunları anlatmak komik geliyor. Şey gibi böyle. Şimdi futbol anlatıyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar. Futbol ayakla oynanan bir spordur. Evet bakın, şut çekmek için ayağınızı geriye doğru atıp ileri doğru itip topa belli bir darbede vurursunuz falan. Bunun demek gibi bir şey yani, anladın mı? O kadar saçma sapan bir şey. O yüzden videonun başlığına muhtemelen ben öyle bir şey yazmışımdır yani. Bak şimdi. Alıyor. Burada görüntü kesiliyor, anladın mı? Tak diye vuruyor, görüntü kesiliyor. Böyle. Böyle yani, bunu yaptığına inanamıyorum falan çekiyorlar yani. Bir daha izleyelim. O anları bir daha izleyelim. Şöyle bakın. Kafası tam köşede. Görüyorsunuz değil mi? Wagner'in tam burada. Burada alıyor böyle şunu. Bakıyor. Bu kadar. Burada gidiyor, tamam mı? Kafasını ezdi falan.
Her şeyden bağımsız bir şey söyleyeceğim. Öncelikle Bron Breakker'ın heel hali benim çok hoşuma gitti. Ya böyle tam fütursuzca şey çekiyor. Goldberg'ün prime zamanı şeyleri gibi, spear'ları gibi spear'lar falan çekiyor. Çok da hoşuma gidiyor gerçekten. Ya Bron Breakker'ı iyice pişip, çünkü eskiden şeydi şöyle, artık tamam evet bu ana kadroya gelecek bir şey olacak. Hatta ana kemeri kaybetti, oradan kesin ana kadroya gelecek falan dedik derken bence WWE kendisi için, Bron Breakker için en doğru kararı verdi. NXT'de biraz daha pişsin. Heel olsun böyle. Fütursuzca yoluna devam etsin. Ondan sonra ana kadroya gelsin. Bence çok doğru karar. Vallahi çok doğru karar ve Bron Breakker'ı izleyin. Bak, hiç izlemeyenler varsa abi, Bron Breakker gerçekten WWE'nin geleceğinde belli bir yerde olacak biridir bence. Kesinlikle öyle biri. Hiç izlemeyen varsa şu videodan sonra bir açıp bir izlesin, Bron Breakker'ın Spear compilation'ı falan izlesin. Böyle harbiden Prime Goldberg gibi spear'lar çekiyor. Yani uçuyor falan yani, anladın mı? Çok da keyifli. Hadi onu da geçtim. Şimdi burada fütursuzca saldırıyor Wagner'e, tamam mı? Hadi saldırdı bilmem ne falan. İnsanlar bu demiş ki ya şunu gördüler çünkü. Bakın şöyle bir şey yayınladı çünkü WWE. Tam şeyden sonra, bu saldırıdan sonra. Shawn Michaels falan da burada görüyorsunuz. Bu şekilde gidiyor. Bakın, gördünüz mü? Kanlar falan böyle bu şekilde gidiyor, alkışlıyorlar. Bakın böyle, gördünüz mü? Bu şekilde sedye ile işte bağlamışlar da kaymasın falan diye. Bu şekilde arkaya gidiyor ve işte medical personnel falan işte şey yani. Amerika bizde nasıl hani 112'yi ararsın, ambulans falan. Amerika'da da öyle, öyle zaten 911 ararsın işte polis, ambulans falan hepsi gelir. İşte olay neyse ona göre yani tek numaradan bizde de ona döndü biliyorsunuz. 112'yi ararsın, ambulans falan gelir ya, aynı o şekilde bunu paylaşmışlar. Arkadaşlar gerçekten 911'den gelmişler. Çok ciddi bir şekilde bir şey var galiba. İşte kafası sıyrılmış gelmiş bilmem ne. Gördünüz mü? Bunu yayınladı. Bak WWE bunu yayınladı, tamam mı? İnsanlar şey işte arka alanda panik oldu ve bunu da Cultaholic falan paylaşıyor, tamam mı şimdi? Tabii duyduğu haberlerden. There was a reportedly panic backstage. İşte NXT arka alanında çok büyük panik vardı falan diye this week after steel steps. İşte Bron Breakker ve Wagner'in işte çelik basamaklarla olduğu anı ile ilgili falan diye. İşte bir şeylerin ters gittiği yönünde falan böyle. Çok büyük problemler falan oldu işte bilmem ne. İşte insanlar panik oldu arka alanda, tamam mı? O videolar, görüntüler falan yayınlanmış. Bunu eğer böyle gerçekten başardılarsa evet, NXT çok güzel bir şey başardı. Bron Breakker çok güzel bir şey başardı. Buradan alkışlıyorum ben. Buradan Shawn Michaels'ı da alkışlıyorum. Çünkü insanlara gerçekten bunun evet bir şey olduğu kafasına geçirdi falan diye düşünmelerine sebep olmuş. Şüpheler olmuş. Şimdi size olayın gerçeğini göstereceğim. <laughs> Direkt olayın gerçeğini göstereceğim. Alın abi, biri buradan seyirciler arasından biri çekmiş. Bakın bakalım, evet işte panik oldu bilmem ne, işte adamı kaldırdılar hastaneye falan, kafası yarıldı. Bakın bakalım, seyircilerden bir tanesi çekmiş, ben bunu Twitter'da paylaştım. Bakın bakalım.
Evet arkadaşlar, güreş gerçek değilmiş, güreş sahteymiş. Öyle uykuları kaçan biri var ya. Abi şu SmackDown'u izleyenlere bunun gerçek olmadığını anlatmam gerekiyor falan diye, anladın mı böyle hani var ya o tipler böyle. İşte geliyorlar böyle. Ha, güreş gerçek değil hey falan diyen. İşte onların şeyleri şu an gördünüz mü böyle artık işte bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şu an aranızda varsa hani Smackdown gerçek değil, WWE güreş gerçek değil, Amerikan güreşi, pankreas güreşi aslında gerçek değil falan diyenler varsa aranızda şu an tam olarak bunu paylaşabilirsiniz evet. Gidin etrafınızda WWE izleyen birileri varsa işte onların da hobisi ya hani hoşuna gidiyor. Hani sen dizi, tiyatro falan izlersin ki tiyatro izleyeceğini asla hayal bile edemiyorum. Bu devirde bunu diyen insanlar tiyatro da izlemez. İşte dizi izleyenler, film izleyenler falan varsa bunu gitsin. Derhal WWE izleyen arkadaşım varsa göster. Bak burada Enzopaschi diye biri var. Gelmiş bak, bak görüyor musun işte bak gerçek değil bak. Al. Bakın şimdi. Wagner'in kafasına bakın. Hop. Allah Allah, ne hikmetse kafası buraya girdi ya. Bunun burada olması, onun da Bron Breakker'ın kafasının üstüne bunu çakması ve buralar kan gölüne dönmesi gerekmiyor muydu yahu? Panik olmuşlar arka alanda bilmem ne, dur en büyük güreş siteleri şey yapsınlar. Paylaşsınlar, üf çok fena işte gerçekten kafası kanadı işte 911'den geldiler ambulansla kaldırıldı falan. Gördünüz mü? Gördünüz mü kafası nerede? Oğlum illa sihirbazın bütün yaptığı numaralar açıklaması gibi bunu da mı açıklayalım oğlum? Siz geri zekalı mısınız ya? Aptal mısınız? Salak mısınız? Beyniniz mi basmıyor ya? Abi salın gitsin. Hadi kim ne izliyorsa izlesin zaten de. Bu ya al al. Sizce gerçekten vurmuş mu? <laughs> Ben niye bunun videosunu çekiyorum zaten? Anladın mı? Ama var böyle insanlar. Uf bilmem ne olmuş abi diye. 2 gündür ben Twitter'da okuyorum ki Bron Breakker Wagner'in kafasına gerçekten vurmuş. Kanlar içinde kalmış. Bron Breakker'a soruşturma açıl... Çok salaksınız. Bunu diyenler gerçekten çok salak. Alın olayın gerçek yüzü. Oy gitmiş. Tam o sırada kameraların kararması falan çok güzel detay. <coughs> NXT'ye de helal olsun buradan. İnsanlara bunu düşündürtebiliyorsan, abi acaba düşündürtebiliyorsan mesela ki bilen kişi bilen, yıllardır izleyen kişi bile ulan acaba adamın kafası yarıldı mı orada ya falan diye düşündürtebiliyorsan bu bir başarıdır. Takdir ediyorum. Alın bir kere daha şu iki açıdan göstereyim size. Gelin. Bu olayın kamera gerçek televizyon anı. Bu olayın gerçek anı. Televizyondaki anı. Bu da gerçekten olan biten. Alın. Bunu da izleyerek kaçıyorum. İzleterek.
Böyle. Hadi bir kere daha. İşte böyle arkadaşlar. Profesyonel güreş gerçek değildir. Siz de zaten niye böyle şeyler izliyorsunuz anlam veremiyorum. <laughs> Boşu boşuna. Bir de gidiyorsunuz yok Enzopaschi diye kanallar falan izliyorsunuz. Yazık. <laughs> Çok yazık.